Herkese merhabalar. Birecik Mutfağı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Ayşeciğimizin bağ evinde sıkça yaptığımız bir köfte çeşidi tarifi vermek istiyorum arkadaşlar. Bayılacaksınız, mutlaka deneyin. Arkadaşlar şimdi malzemelere geçelim. Biz burada kalabalık olduğumuz için çok fazla yaptık tabii ki köftemizi. Kişi başı için bir çay bardağı köftelik bulgur leğenimize ekliyoruz. Bir taraftan da kettle'da iyice kaynamış suyumuzu hazır tutalım. Kaynamış suyu bulgurların üstüne yeterli miktarda gezdirelim. Üzerine tepsiyi kapatıp dinlenmeye bırakalım. Arkadaşlar lütfen kontrol edin. Eğer bulgur pişmemişse, tıkır tıkır ediyorsa ocağın altını açın. Bir miktar yine sıcak su koyun. Biraz pişirin, öyle kullanın. Bir yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı biber salçası, yaklaşık 1,5-2 kase kadar toz biber kullandık.
Hatice amca sıcak ver.
Tuz, karabiber kullandık. 2 büyük boy kuru soğan ekledik ve yoğurmaya başlıyoruz. Arkadaşlar yeşillik olarak da maydanoz, yeşil biber, kırmızı biber ve kuru sarımsağı ince ince doğruyoruz.
Keşke dur.
Tadı iyi canım, tuzu her şeyi. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi Hatice Hanım, bu köftenin ismini söyler misin?
Çok sıcak arkadaşlar,
Kıymalı tene.
Kıymalı tene, ellerine sağlık.
burada elinize dikkat edin. Evet, şimdi kuzenim köfte çeşidimiz, köftemizin adını söylüyor.
Afiyet olsun.
Haydi izleyek bari.
Koyacağım zaten. <laughs>
Belma, bence kıymayı getirin.
Yetiyen de ne olmuşsun sen?
Arkadaşlar yarım kilo kadar kıymamız vardı. Kıymayı iyice kavurduk. İçine de 5-6 tane kabuğu soyulmuş, ince ince doğranmış domatesi ekledik. Yine iyice böyle kaynadı. Güzel bir sos gibi oldu. Tabii içine biraz da yağ ekledik. Çünkü yağ az geleceğini biliyoruz bu kadar köfteye. Bütün malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım siz de yaparsınız, beğenirsiniz ki yapın mutlaka. Aşırı lezzetli bir köfte. Kıymalı tene diyoruz biz buna. Taze asma yaprağınız varsa haşlayın. Şöyle lokma lokma alıp yiyin. Müthiş bir lezzet.
Anne.
Sormak istediğiniz sorular olursa mutlaka yazın. Hepsini seve seve cevaplarım. İzlediğiniz için de destek olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalım ücretsiz. Abone olursanız çok mutlu olurum. En güzeline emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Sevgiler.